Eskiden adı Narkissos olan çok yakışıklı bir genç varmış. O kadar yakışıklıymış ki herkes ona aşık olur, kimseyi beğenmezmiş. Bir gün Ekho adında konuşamayan bir orman perisi ona aşık olmuş. Ekho, Narkissos'un reddi üzerine üzüntüsünden kendisi kaybolmuş, sadece yankısı kalmış. Bu durumu öğrenen tanrılar ceza olarak Narkissos'u göl kenarına yalnız başına yollamışlar. Suyun yüzünde kendini gören Narkissos o görüntüye aşık olmuş. Yansımaya her dokunuşunda görüntü kaybolmaya başlamış. Sonunda anlamış, aşık olduğu kişi kendisiymiş. Kendine aşık bir şekilde gölün kenarında ölmüş ve o yerde bir nergis çiçeği çıkmış. İşte bu yüzden nergis çiçeği hep yere bakar. Çünkü o kendine aşık olup aşkından ölen bir kalbin çiçeğidir.